Abi dedi şu anda dedi evde dedi.
Oyun oynatmayacak bize ya.
Sen 10 dakika dur, sana söz veriyorum araba vereceğim.
Somewhere the last time.
C'est dur sous c'est pas de vie.
Use this time for some target practice. Real things coming.
Hayret.
Hep birlikte oyuna girebildik beyler.
Enemy soldier incoming. Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
Aptal bir oyunun aptal şeyi yüzünden bak 15 dakika 20 dakikadır neredeyse oyuna girmeye çalışıyorum.
Aynen öyle birader.
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back home. All right, soldier. Mark a drop point for your squad and go get after it.
Tanesi de yok ki tamam adam işte falan.
Yok yok.
Aptal Yeni Battlefield çok güzel ama.
Ha Battlefield.
Oh,
Yavaş yavaş. Çok yavaş.
Enemy UAV overhead.
Hareket etmiyor. Ben hareket
Ben de öyle.
Ben de. Ya yavaş oyunda mümkün değil oynayamam. Bir bastım.
Ya para çok iyi bende. Sepete gelirseniz alırım.
Geldim.
Koş.
Hay ananı sikeyim ya. Birini aldım, biri beni aldı.
Bir amatörce nasıl oynanıyorsa ben öyle oynadım şu an vallahi. Hele vallahi ya. Ayıp ya bak.
Enemies are dropping into the area.
Çatıda iki kişi var. İki kişi var onlar.
Kart odasında bir kişi var.
Oo, Air Strike gelmiş lan.
Stay alive.
Air Strike'ları söylemiyor abi, delireceğim ya.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Ulubatlı Hasan var. Kart aldığımız yerde iki kişiler.
Oh, sniper atıyor, dikkat et.
Başka yere atamadınız ya burada da.
Squad mate back on station.
Bekle geliyorum sana, bekle geliyorum sana. Bekle geliyorum sana, bekle.
Bir şey olmaz.
Ya. Üç kişiler çatıda, üç.
You have reinforcements inbound. Hostile UAV in the area.
Sağlam bir silah çıkmadı be.
Ağzıma sıçtılar.
O Ulubatlı içeride mi Celbi?
Your squad mate's back on station.
İçerideydi. Kart aldığımız yerde iki kişiler.
Çatıda da varlar ya.
Anana sokayım. Mesken yapmışlar orayı anana.
Aldım onu, aldım da seni çekti.
Ağlamayacağım. Amına koyayım, ağlamayacağım.
You'll have to be faster than that, soldier. Well done. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Precision airstrike available. Enemy dropping into the AO. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
İlyas senin
Got 10 squads active in the field.
Orti ne yapıyorsun? Dur ama koyayım dur.
Inbound.
Burada kart aldığımız yerde iki kişi Orti.
Mark remaining
Birini Bunlar başka takım galiba.
Hunt them down.
Ölme teksin.
Tabii tabii.
Dur evler de bastı.
Your squad mate is redeploying. Well done. Time for vengeance. You're redeploying. You've got a loadout drop inbound.
Ya yuh be kardeşim ya.
Bu silahlar hiç ateş edilmiyor ya.
Abi bunlar nasıl oyun oynuyor ya?
Maté.
Ya ne salak silah bu ya. Of sikerim böyle silahı.
Plongez, il y a tout le stuff là, là, si vous voulez.
Tık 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 atıyor amına koyayım.
You have reinforcements.
Non! Venez avec moi là.
Target down.
Oh,
Marking the rest.
notre ami ici. Et notre ami, il est vraiment nul. Hein. Il a la petite.
Çocuk lan bu oynayan.
Là, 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 là.
Çocuk işte aldım birini de birader. Bebelere amına koyayım şey olmayın ya.
Haydi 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 King.
Hadi. Hadi ya amına koyayım. Yaşı yetmeyen bebelere
Back on station. Go get after it.
Sen daha var önünde.
Gazet. Amına gazet.
Enemy soldier incoming.
orospu çocuğusunuz siz.
Your squad mate's back on station.
Orospu çocuğu. Sakın şeye gelmeyin İlyaslar.
Good work.
Orospu çocuğu pusmuşlar amına koyayım.
Rodottalar mı?
Ne da hastalar.
Yani hemen bu dönüyor vuruyor.
O sen de kerkenez gibi bakıyorsun amına sokayım.
Kerkenez değil orta öyle vuramazsın ya. Dönüyor hemen tık diye vuruyor.
Midnight. Bekle biraz daha.
Tiens.
Rahat oyna kardeşim.
Küçük evin orası dolu gitmeyin.
Harbor'a gideceğim. Harbor'dan.
Stand by for redeployment. Gas is moving.
İlk orta evde de var adam.
Çay içeceğiz.
Beyler bilginiz olsun.
You have reinforcements inbound.
Helal kimse o gemideki helal olsun. Midyat sen misin?
Eyvallah. Benim. Gemide bende adam var.
Adam var Midyat.
Evet bende.
Secure the supply boxes.
Ulan gemide sen varsın diye geldik adam var ya.
Locations are marked on your tac map.
Var. Bir sürü var adam.
Burada bir tane daha aldım.
Midyat gemide adam var. Gemide.
Var var, evet var. Silahım da yok.
Aldın mı o adamı sen?
Your squad mate's back on station. Good work.
Gemidekini.
Çatıdakini aldım. Oo, sol taraf Sıraylar vurdu. Sıraylar de bakıyor.
Gemi gemi gemi.
O tarafa inmeyin. Gemidekini aldım bir tanesini. Bir tane daha var ama.
Loadout drop headed your way. Precision airstrike ready for task.
Çatınızda vardı. Çatıdakini de aldım.
Abi nasıl aldın? Geminin içi adam dolu.
Sette var. Birinci sette. Geminin içi adam dolu. Geldiler geldiler. Bir tanesini aldım sadece. Sette sette. Birinci sette adam var bak ona göre. Tam üstünde.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Balkonda.
Hostile UAV in the area. Your squad mate's back on station. Good work.
Buraya gelin de bir loadout çekelim ya.
La buraya atmışsınız ya.
Attım ben laboratuvara.
Lada attın da adam kaynıyor burası.
25 are left. Stay sharp out there.
Kaynıyor kaynıyor.
Fire sale is active.
Çatı adam dolu.
Buy station prices are adjusted.
İkinci kat adam dolu. Ben gelmem bir daha buraya ya. Burası olacak iş değil.
Orta Harbor'a gelin.
Sen de down oldun ya.
Harbor'a.
Geliyorum geliyorum. Orası gelinecek yer değil yani. Lada atma da atılmaz orada. Midyat parayı götürsen şeye bir lada çekiyoruz.
You have reinforcements inbound.
Götürdüm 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 götürdüm. Biraz ileri atsaydım ben çekmeyecektim.
Friendly loadout drops on the way.
Sorun yok, sorun yok. Onlar gelecek şimdi zaten.
Get ready. Resurgence window is about to close.
Oranın evine doğru kayıyorum. Gaz kapanınca onların içinden geçmek için. Haberiniz olsun.
Tamam. Güzel güzel.
Contract failed. Stand down.
Ulan biri snap deniyor.
Ya, ya of ya.
Arkada.
Aa, çatıdan yiyoruz, çatıdan yiyoruz.
Çatı değil arkadan atıyor ya.
5 squads still operational in the AO.
Prison çatıdan atmıyor mu?
Atıyor. Anasının amından atıyor ya.
Your squad's in the safe zone.
Anasının amından.
You're losing ground. Move it.
Abi arkada vuruyor, arka. Oho geldi. Orospu çocuğu. Dokan dokan.
Böyle şey mi olur ya?
Çabuk geliyorlar.
Enemy UAV is online. Fire sale's over. Adjusting prices.
Bizim evin çatıda var.
Var.
The 45 long slide with the siding.
Bir dağım var.
Burada adam yukarıda.
Burada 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 burada.
Resurgence has been
Dokunun be.
Aldım onu.
deactivated. This is the end game.
Ölüyorum.
Kıpırdama aldım onu.
Öldüm.
Look, je suis jamais. Il pète l'arrière, il pète l'arrière.
Hıpıtı hadi amına gel gel.
Ha lıppıtlara lıppıtlara. <laughs>
Papa.
Beyler UAV çekmemiz lazım.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Oo, sniper da atıyor bir yerden. Ağzına sıçayım ya. Anladın mı onlara? Biliyorum.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone. Enemy UAV overhead.
Oh bak sniper yedim, tek yedim. Dokun be.
Oh.
Dur dur, sniper var şurada.
Dokun mu? Patlat gel.
Birini aldım, biri bu arkamdaki kim?
Aha. Birini de ben damladım.
King. Down, ben de downladım da bir işe yaramıyor. King patlat gitsin.
You're in the top.
Yaramıyor abi.
Keep knocking them down. Resurgence is close. No more.
Herif ikimizi birden vurdu vallahi ve vurduğumuz adamı da kaldırdı.
Kaldırdı.
Buradalar ha.
Helal olsun.
Tek atıyorlar. Bizimkiler tek atmıyor.
Geldi.
Enteresan.
Enemy UAV is online.
Enteresan bir şekilde bizimkiler tek atmıyor.
Bitmiş amına koyayım oyun. Biz de döneceğiz diye bekliyoruz.
Enemy UAV overhead. You've got gas moving in. Hostile UAV in the area.
Aç önce kutuyu ya.
Enemy UAV overhead.
C'est
Three squads. Stay alert.
I'll be back.
Four remaining.
I'll be back.
Ay anana sokayım ya. Ay anana sokayım ya. Ne güzel yerde bekliyormuş.
Your squad mate was eliminated.
Yapabileceğin her şeyi yaptın Orti.
Oha baksana abi, indirmedi bile.
Abi bu oyun takılıyor.
Oy,
Beni duyan var mı beyler?
Benim de takıldı, benim de takıldı.
Ay ananı sikeceğim ya. Yok mu bunun bir çaresi ya?
Benim de takıldı.
Allah belanı versin oyun gibi ya. Oyun kere Allah belanı versin. Oyun kere Allah bin belanı versin ya.
Benimki de gitti, benimki de gitti.